Arkadaşlar yeni dünya açıldıydı bir önceki videoda. Şimdi yeni dünyayı oynuyoruz. Hadi bakalım, hoş geldiniz.
Baba.
Biz yine Şimşek'te devam ediyoruz.
Yeni dünya yine nerede?
Mcqueen yeni dünya gelmemiş arkadaşlar. Yeni dünya gelmemiş. Biz size yalan söylemiştik. Efe,
Hayır, Tatemin yeni dünya açıldı.
yeni dünya nerede? Hadi bul bakayım yeni dünyayı. Ha geçti sarı. Git git. Öte git ya. Öte git. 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 He değilmiş, ben burayı görmüşüm. Tamam seç bir tane oynayalım burada kafadan. Biz onları hiç... Ben yine sarı arabamla oynayacağım. Hadi. Hiç böyle kafadan attık bir dünya. Yeni dünya zannettik biz ama o yeni dünya değilmiş arkadaşlar. Hadi çocuğum.
O zaman ben de buydu.
Ya al şimdi Mcqueen'i al şimdi, bırak şunu. Surata bak.
Hayır.
Burnu, burnunda küpesi var.
Hayır, ben bunu alıyorum. Ben bunu alıyorum.
Burnunda küpesi var. Hadi yavrum.
Dur.
Başla çocuğum. Hadi çocuğum.
Baba, biz bu arabayı açalım mı?
Yavrum hadi. Heh. Açtık ya onu biz.
Bu senin Legon değil.
Ha öyle mi? He. Senin o şey oyununda mı oynuyoruz biz?
Bu çok var. Bunu, bunu ni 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 yapıyor.
Evet. Hadi başla oyuna.
Hı. Şey, senin araban.
Şimdi seni yiyeceğim ben orada.
Ben çok derim.
Doğru ya, sen kendi tarafındaki ismi açmışsın. PlayStation'da öyle mi?
Hı.
He, biz normalde benim is- ismimle oynuyorduk. O yüzden kontrol sende.
Seni vurmayacağım.
Vurma çocuk. Yalancının mumu ya sönüyor. Oo, biz ikimiz yarışacağız. Bizden başka kimse yok burada. Çırağını yaktım senin şimdi. Kaçıncı olmam lazım benim? üç dakika.
Orada bombacılar var.
Şimdi burada ne? Ah var işte. Bak video resme çekiyorlar bizi. Onlar neden önde? Bak bombalar var burada. Efe yine başladı arkadaşlar patlatmaya. Ah duvara çarptım sana. Efe'ye patlatalım bir tane. Beni nereye yukarı tırmattı attı beni ya. Bu başka dünya arkadaşlar.
Sen, sen bilmediği al.
Ya bu, bu yeni dünya işte, bunlar yeni dünya. Hiç oynamamışık şimdiye kadar bunları.
Evet.
Yeni dünya dediğim bunlar. Ana traktör geldi. Ne oluyor lan? Tamam da vurma beni.
Beni niye patlatıyor?
Ah geçeyim üstünden senin orangutan gibi. Aa çukura gittim.
<laughs>
Beni patlatma lütfen. Lütfen. Yeni dünyada bakalım ne yapmaya çalışıyor bunlar. Bunların amaçlarını öğrenmek istiyorum ben.
Keşke evet ben de öğreneyim.
Bu bayrakları kıra kıra gidiyor birisi.
Aç şuran.
Sen de mi?
He.
Ay patlatamadım ya. Ya git durmuşlar oraya. Ya! Gel gel sen çıranı yakacağım şimdi sen. Gel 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 gel. Allah uçtum. Bir turu bitirdik. Bak şimdi yakıyorum senin çıranı gel. Ağaca vurma kendini ya. Yak Efe'yi. Yak Efe'yi. Yak Efe'yi. Yakamadık Efe'yi. Ya ters düştü benim arabam ya.
Seni yaktırdım, yaktırdım.
Arkaya bir bomba fırlatayım. Seni geberteyim ben orada. Sen ölünce önüme nasıl geçiyorsun ben onu çok merak ediyorum. Bak şimdi.
<laughs>
<laughs> Patlatırım seni ha. Buldozer var orada. Ya orada yukarıda nasıl fırlatıyorsun sen o bombayı ben çukur. Çukur gitti. Tutturamadım ya. Arkaya o zaman arkaya ha. Ya bir benzinleri alacaktım ya. Hii. Ama önümdesin ha. Kıçına bir tane patlattım bombayı. Kıçından duman çıktı mı?
Çıranı yaktım ben.
Ah, time up bitti. Ne oldu?
Ne kadar?
Dört. Aa, ne zaman kazandın sen o kadar çok bir şeyi? Bravo. Hadi yeni dünya. Hadi yeni dünya.
Açılmıyor.
Açılmadı. Devam. Aynı dünyaya.
Seni vurmayacağım.
İnanayım sana ben vuracağım. Ne olur ne olmaz. Kıçından gideceğim sana. Bak götün götün geliyor. <laughs> Hayır biz kamerayı geniş açıda unuttuk Efe ya.
Evet ya, keşke yapsaydım.
Neyse.
Videoyu durdurup yapsak mı?
Yok yok yok. Böyle devam edeceğiz geniş açıda. Normalde ben evde olduğum zaman başka bir açıda video çekiyordum da.
Oğlum gel yanıma.
Dış, dışarıdaydık biz. Kaç gün dışarıda video çektik. Ultra geniş açıya almıştık. Orada kaldık. Neyse bir şey olmaz.
Hı, ne?
Devam edelim oynamaya.
Baba tamam, şimdi burası cam mı?
Burası heyecan. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Patlattım kendimi. Kim patlatıyor beni? Git bir ora. O önümdesin. Koçum.
Okey.
Everybody wants to take down
Merhaba, merhaba taraftı.
Şimdi öyle patlatırım seni. Bu sefer seni yenmem lazım. Gel hemen seni. Al. Aa, aa, aa. Aa, çukura gitme. Aa, çukura gitme. Ya. Al sana geri bir tane. Al sana geri bir tane. Ayağını alacak vurma öyle. Bak şimdi geçtin beni gene. Çok hızlı gidiyorum. Bütün düğmelere basıyorum PlayStation'da. Kumandada ne kadar düğme varsa. Ne oluyor ya? Görmüyorum. Görmüyorum ya.
Ay.
Arkadaşlar kameranın pili bitti.
Ne? Alo.
Galiba devam et. Bir daha kapanana kadar. Devam, oyunumuzu bitiriyoruz. Ha, hafıza var, pil de var.
Gel baba. Baba gel.
Nereye geleyim, üstüme geliyor baksana. Daldık arkadaşlar oyuna. Kamera çok ısındı. Ve ıs...
Şuraya gel baba.
Ay çukur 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 çukur.
Baba senin yüzünden ben de çukura düşürdüm.
Ve pili bitti kamera. Anlamadım arkadaşlar, anlayamadım ne olduğunu. Kamera dit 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 dedi gitti, kapandı. Neyse. Aa, ya yeni de başladık biz oyuna ya. Kaç dakikalık oyun yaptıydık acaba? Hatırlamadım ki şimdi.
Yine ben kazandım.
Çok ısındı galiba kamera. Evet, çok ısınmış kamera, patlayacak neredeyse. Bir oyun daha devam ediyoruz. Aa, arkadaşlar hoşça kalın arkadaşlar demeyebiliriz. Bu beni pataklıyor yine aynı yerde. Aa, çünkü her an kapanabilir kamera. O yüzden kapandığı anda kapanmıştır. Çok ısınmış kamera. Biz, biz, biz bir buçuk saattir video yapıyoruz. Da biz bunları böyle bölüm bölüm yapıyoruz. on dakika, on beş dakika, on dakika, on beş dakika. Ama hiç durdurmuyoruz kamerayı. Pata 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 bitirene kadar. Hafıza ortada yerine bitirene kadar kamerayı çok ne tutuyorsam ben bunlar elimde. Şimdi patlatayım herkesi. Jump diyor. Aa, jump dedim, atlayamadım şeyi. Alamadım. Aa. Aa, Efe bir ileri bombalıyor, bir geri bombalıyor, bir ağzıma vuruyor, bir kafama vuruyor, bir götüme vuruyor. Efe, Efe. Ah seni ben.
Merak etme, ben onu öldürdüm baba.
Öldürdün mü? Seni vurayım mı?
Vuramazsın ki. O bombalar olmuyor.
Zıplamasana dedim. Nasıl olmuyor? Al sana. Oluyormuş bak. Şimdi bunları yakacağım.
La ben başka dedim.
Yakacağım çıralarını bunların ben. Yaktım seni. Bir daha patlatayım seni. Yaktım çıranı Osman Aga. Beni vurmasana.
Well, that didn't work. Oh, I lost time on that.
It's okay.
Arkadaşlar
Arkadaşlar kamera kapandı galiba. Bay bay diyelim mi?
kamera çok ısındı arkadaşlar. Kusura bakmayın. Biz burada videoyu sonlandırmak zorundayız.
I could give you some training tips if you want.
Çünkü kamera patlayabilir neredeyse. Efe'yi bombalayalım. Ondan sonra videoyu burada sonlandıralım.
Arkadaşlar
Aa, şöyle yapalım arkadaşlar.
Beat that clock.
Hadi videonun sonuna kadar oynayalım. Bakalım onda on saniye kalmış. dokuz saniye. Artık ne olduysa oldu. Arkadaşlar kusura bakmayın. Kamera kapanıp kapanıp duruyor. Hafızası da var. Pili de var. Ama çok ısındı. Biraz dinlenmesi gerekiyor. Biz bütün gün video çektik bu kamerayla. O yüzden
Ben kazandım.
evet, sen kazandın. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Bir dahaki videoda görüşürüz. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın. Videoyu kapatmak zorunda kaldık ama değil mi?
Mecbur ısındı çok kamera. Ya, patlayacak neredeyse. Hadi bay bay. Çünkü bizim evde çok sıcak, dışarısı eksi on beş derece.
Today, well, it was not her lucky day.
Biz de içeride kaloriferleri açtık.
But sometimes you win and sometimes you lose.
Pişiyor, don-, donca geziyoruz evin içinde.
<laughs> Unless you're me. And what do you have to say about this, Mater?
Hoşça kalın.
Konuşamadım ki.